Başarının adresi Yargı Ders Arkadaşım'dan herkese merhaba. İkinci dönem birinci yazılı sınavlar başlıyor. Milli Eğitim Bakanlığı altıncı sınıf ve yedinci sınıflara ülke genelinde ortak sınav yapacak. beş ve sekizinci sınıflar ise okuldaki öğretmenlerimiz hazırlayarak bu sınavlara gireceksiniz. Sevgili öğrenciler, peki bu sınavlar ne zaman? Bakın, altıncı sınıflar Türkçe dersi ülke geneli ortak sınavı yirmi dört Mart iki bin yirmi beş Pazartesi günü. altıncı sınıflar matematik dersi ortak sınavı ise yirmi beş Mart iki bin yirmi beş Salı günü olacak. yedinci sınıflar için Türkçe dersi ortak sınavı yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş Perşembe günü. yedinci sınıf matematik dersi için ortak sınav ise yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Cuma günü olacak. Arkadaşlar, peki bu sınavların ölçme değerlendirmesi nasıl olacak? Gelin bir de bunları konuşalım. Ülke genelinde yapılacak bu sınavlar Türkçe ve matematik dersinden olacak. yedişer soru Türkçeden yedi soru, matematikten yedi soru sorulacak. Açık uçlu veya açık uçlu kısa cevaplı sorular olacak. Ülke genelinde yapılacak bu sınavları Milli Eğitim Bakanlığı okumasını okul müdürlüklerine bırakmış. Okul müdürlükleri ilgili dersin öğretmenleri veya zümreleri ya da komşu okullardan yazılıları okumasını isteyebilir. Komşu okulun zümre öğretmenlerinden, alan öğretmenlerinden sınavları okumasını isteyebilir. Arkadaşlar, Yargı Ders Arkadaşım olarak sınavlarda da yanınızdayız. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf tüm branşlardan hazırladığımız yazılı sınavlarını sizle paylaşacağız ve alanında en uzman öğretmenler bu soruları çözecekler. Birlikte her birimiz yüz alana kadar çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.